Evet, herkese merhabalar. Ben Engincan. Bugün sizlere bize nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Evet, internet sayfasına w w w nokta youtube nokta com slash mister Dark Gaming Team yazarsanız bizim sayfamız çıkacaktır. Facebook sayfamızda hmm, evet, burada buraya da w w w nokta facebook nokta com slash dark gaming team yazarsanız bize Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Bakın. Ve bize Twitter'dan ulaşmak istiyorsanız w w w nokta twitter nokta com slash dark gaming t Dark Gaming, Dark Gaming'in D'si ve G'si büyük, T de büyük yazarsanız bize de Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Daha Twitter'ımızı yeni açtık. Evet, bu, bu bölümde size bize nasıl ulaşabileceğinizi anlattım. Ben Engin. Bir başka videoda daha sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi, iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.